Futbol Hafta Sonu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan ve babamla bugün Galatasaray Kasımpaşa maçına tepki vereceğiz. Baba, senin maç öncesi yorumların ne oldu?
Evet, Galatasaray içeride oynuyor. Avrupa'da ve ligde gayet başarılı. altıda altı yaptı. Ben ben bugün Galatasaray'ın puan kaybedeceğini de düşünmüyorum. Şimdi biraz önce kadroya baktığımda ve Galatasaray çift forvet oynuyor.
Ben de düşünüyorum.
Osimhen ve Icardi. Ee, bugün ben bol gollü bir maç bekliyorum. Yani şöyle bol gollü, hani rakip de atar atamaz orasını bilemiyorum ama Galatasaray şimdi de içeride neredeyse kırk beş bin elli bin seyircisi karşısında kazanacaktır.
Ben de yani Galatasaray kendi evine, evet, atar.
Ben bugün Osimhen, Icardi bunlardan gol gelebileceğini düşünüyorum.
Atarlar. Orta sahalarından da belki bir iki gol gelebilir.
Evet, e, Galatasaray hata yapmayacaktır.
Yunus, ben Yunus'un atacağını düşünüyorum.
yedide yedi olacaktır ve Galatasaray içeride kolay kolay da maç kaybediyor. Geçen hafta da tabii deplasmanda Fener'i yenmesi büyük bir moral kaynağı oldu.
Fener'i yendi. İçeride P A O yendi.
P A O yendi. O yüzden ben hata yapacağını zannetmiyorum. Bekleyip göreceğiz.
Ve ilk düdükle birlikte maça Kasımpaşa başladı.
Evet, maç başladı. Hadi bakalım.
Keyifli seyirler diliyor.
İki takıma da başarılar diliyoruz.
İki takıma da başarılar diliyoruz.
Taç Kasımpaşa'nın
Kasımpaşa'nın işi zor. Şöyle zor.
Zor.
ilk düdükle birlikte
Çünkü Galatasaray şimdi uzun zamandır kaybetmiyor.
müthiş bir destek var Galatasaray taraftarından.
altıda altı yaptı ligde. Ee, Avrupa'da da güzel bir başlangıç yaptı.
Alvarez. Hızlı düşündü Icardi orada Muslera'da kalmaya devam etti.
Yani bir en önemli şey geçen hafta Kadıköy'den galip gelmesi ve moralli geldi.
Tabii üç puanı aldı.
Sağ kanattaki boşluğa doğru Thiago Pinta hareketlendi.
Ben bugün Kasımpaşa'ya çok da şans tanımıyorum.
Çok hızlı taç Galatasaray.
Şahsen
Ya atabilirler Kasımpaşa.
Kasımpaşa'da
Zorlayabilir ama yani Galatasaray kendi evinde, yani geçen maçlarda da gördüğümüz kadarıyla ilk on dakikada genellikle goller oluyor.
geçtiğimiz hafta Antalyaspor mücadelesinde yaşadığı sakatlık nedeniyle oyundan çıkmıştı.
ben sana
Olmazsa yirmide buluyor.
Kalmıştı geliyor.
Ama ilk yarıda kesinlikle bir tane gol atıyorlar yani.
bulur bulur.
Beraber Becao ceza
Bir olur, iki olur. Ben çünkü bugün çift
Aynen.
tehlike bulmaya gidiyor.
forvet. Bence bugün tehlikeli.
Top Yaniotis.
Okan Buruk da ilk defa çift forvet dönüyor.
Faul.
Bugün dediğim gibi Osimhen ve Icardi'den goller bekliyorum ben şahsen. Galatasaray klasik ön alanda presini yapıyor.
Arka Miljovic.
Tabii ilk on dakika baskısını yapıyor.
İstediği gibi gönderemedi bu topu. Fernando Muslera'da kaldı.
Ama onuncu dakika.
Ön alanda şu ana kadar çok
Daha sekiz.
Yani ya şimdi defansın arkasına atılacak toplar çok önemli.
fazla top tutamadı Kasımpaşa. Victor Nelsson.
Ama bak şimdi Kasımpaşa bak.
Tabii.
Aha.
Osimhen hareketlendirdi savunma arkasında. Osimhen
Aha.
Offside ya.
ceza sahası içinde. Osimhen dokundu. Yaniotis'in müdahalesi.
Oo.
Osimhen yerde yüzünü tutuyor.
Offside.
Bu
Offside mı?
Ha.
arada bayrak da kalktı. Victor Osimhen için
Ama bak ne dedim?
De, defansın arkasına sarktı.
Daha şimdi defansın arkasına atılacak toplar çok tehlikeli diyecektim. Ve ilk pozisyonda hemen bakayım.
İşte yaşananlar.
Offside, offside.
Burada hareketlendi Osimhen savunma arkasına.
Ha, offside. Osimhen.
Victor Nelsson'dan pas.
Ama bak görüyor musun?
İyi koş.
Osimhen Yaniotis kalesini terk etti.
İyi koşmuş bak. Tık vurmuş ama olmamış.
Osimhen dokundu. Top dışarı çıktı bayrak.
E şimdi Galatasaray tabii bastırıyor.
Mauro Icardi kendi
Sağlı sollu ataklar.
Tabii canım.
vurdu, kafayı dışarı gitti.
Yani ben böyle giderse golün çabuk geleceğini düşünüyorum ya.
Icardi.
Galatasaray kurdu baskıyı.
Icardi'den pas. Yunus Akgün.
Bak Icardi bugün gezgin.
Mauro Icardi. Kerem.
Tam dokuz numara oynuyor.
Abdülkerim.
Sahte dokuz.
Abdülkerim hareket alanını kullandı. Baktı içeriye, Abdülkerim yaptı ortayı.
Aha. Gol.
Osimhen!
Gol. Osimhen ilk golünü mü attı Galatasaray'da?
Victor Osimhen!
Hmm. Ya ben
Galatasaray formasıyla ilk gol!
He.
ortası Abdülkerim miydi ortayı yapan?
Victor Osimhen!
Abdülkerim.
Ee, ortayı yaparken daha gol dedi.
Abdülkerim çok iyi noktayı çevirdi.
Güzel orta ya. Onu sektirdi oradaki diğer adam. Gol attı.
Victor Osimhen attı.
Ya Galatasaray'ın atacağını biz biliyorduk.
Yani belliydi.
Kendisi dokunuyor.
Galatasaray'ın ben kazanacağını da düşünüyordum zaten.
Hiç kimseye çarpmadı top.
Yani kaybetti. Zaten demin
Ağlara gitti, Galatasaray bir sıfır önde.
Kaybetse büyük şey olurdu.
İşte orta.
demin söyledik oğlum.
Osimhen dokundu.
Bir şeyi söyledik daha yayının başında da söyledim ben.
Osimhen attı.
Aynen.
Hani Galatasaray'ın puan kaybetmesi burada.
O vurmasa zaten arkadaki vurur.
Abdülkerim'e bak lan nasıl kesmiş ortaya bak.
Güzel yapmış.
Bir başka açı.
Ortayı güzel almış.
Victor Osimhen.
Arkadaki kim? Onu göremedim orada da. Osimhen vuramazsa zaten arkasında bir tane daha Galatasaray var.
Yaniotis hamle yapamadı topa.
O kesin atar.
Ve Galatasaray Osimhen'in golüyle bir sıfır.
Birinden biri. Yani güzel gol.
Gabriel Sara.
Diyecek o Galatasaray üçgenler.
Sara havalandırdı Osimhen'in bulunduğu bölgeye
Aha.
Oo, çok güzel pas
doğru. Kontrol
Oo.
attı.
Osimhen aldı önüne. Osimhen vurdu, iki
Oo.
Bayağı güzel gol.
oldu.
O pası nasıl attı öyle lan?
Victor Osimhen. Arka arkaya goller Victor Osimhen'den.
Sara çok güzel pas attı ha.
Harika kontrol.
Lan neredeyse adam yarı sahadan pas attı ya.
Çok iyi döndü, çok sert vurdu.
Osimhen çok iyi vurdu da ben bu golü Sara'ya yazarım yani.
Aradaki farkı ikiye çıkarttı.
Çok iyi pas atmış baba adam.
Atmış değil, attı.
Mertens böyle alkışlıyor arkadaşını.
Bak bak. Verdiği pasa bak bak.
İşte Gabriel Sara.
Bak kaç metre.
Offside yok.
Offside yok ama şeye baksana abi, Osimhen'in dönüşüne bak.
Çok iyi yere pas. Osimhen kontrol. Osimhen dönüyor.
Tam bir forvet dönüşü.
Gol vuruşunu yapıyor Victor Osimhen.
Tabii canım. Güzel gol.
Karşılayan Opoku.
Herkes yine Osimhen'e çalışıyor.
Tabii.
Taç Galatasaray.
Osimhen olmasa Icardi yani orada.
Icardi tabii. Abi çift forvet ya. Biri atmasa biri atar. Biri atmasa biri atar.
Ve ikisi de iyi forvet yani.
Jakobs.
Ya şu anda oynanan şu savunmayı
Osimhen de iyi, şey de iyi.
Galatasaray.
düşünemiyorum. Ya. Biri Icardi, biri Osimhen. Şu anda <laughs> Galatasaray'ın forvete bak. Çift forvete bak ya.
Evet. Çok iyiler. Yani ikisi, ikisi de iyi forvet. Yani birini tutsan diğeri kaçacak, diğerini tutsan diğeri kaçacak yani.
Diğer atacak. Aynen öyle. Aha.
Ceza sahası içinde Icardi sırtı dönük.
Aha.
Mauro Icardi döndü.
Oo, bu da güzel gol attı.
Icardi! Mauro Icardi!
Attı lan yine golünü.
Attı. Sakatlıktan döndü, yine attı golü.
Ali Sami Yen'de bir kez daha aşkın olayım zamanı. İşte Osimhen'den Icardi sevinci.
Ya Osimhen Icardi.
E dedik ya
Hayır.
Galatasaray'ın iki devi yıldızı birlikte
Osimhen'i tutan adam arkasını
Şimdi konuştuk.
seviniyor.
Icardi'yi tutan, bak
Icardi ve
Taçtan gol yediler lan.
Osimhen'i tutan orada. Bak.
Osimhen gollerin altına imzalarını attılar.
Baksana abi, Osimhen'i mi tutacaksın, Icardi'yi mi tutacaksın?
İşte Icardi sırtı dönük aldı.
Birini tutsan biri atıyor, birini tutsan biri atıyor.
Döndü vurdu, üç sıfır yaptı. Mauro Icardi.
Arkadaki de çok rahat bırakmış.
Adam tam bir, abi bunlar tam bir golcü vuruşu ya.
Tabii canım. Osimhen'inkiyle bu tam bir golcü.
Baksana abi bak bak bak. Bak hop, bak hop. Nasıl vuruyor ayağını, nasıl dışı.
Güzel gol. Yani diyecek bir şey yok.
Icardi şık pas Yunus'un önüne.
Oha.
Yunus sevdiği toplardan birini aldı.
Oo. Oha gidiyor lan.
Atar mı?
Yunus ceza sahasına çekti.
Yok atamaz.
Yunus Icardi'ye bıraktı.
Aa.
Icardi açıldı top.
Aha.
Aa.
Yaniotis çıktı aldı dışarıya.
Aa.
Vay anasına.
Osimhen az orada kaldırsa kafayla atar biliyor musun?
Hayır oradan tık diye verse Yunus getirdi orada tık tık yapsa üç pasta boş kale yuvarlayacak biliyor musun?
Mauro Icardi ceza sahası içinde Yaniotis. Barak yaptı ortaya. Abdülkerim sekti ondan Aytaç.
Ya bu, bu ortalar işlemez.
Topun gelişine vurdu, takım
Aa.
Aa.
arkadaşına çarptı top.
Oyun alanının dışına gitti
Allah cezanı verecek.
Vay taç.
Hayır. Kendi arkadaşına çarptı.
Kendi arkadaşına onun ismini bilmiyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Top.
Goldü.
Vallahi goldü. Bir bakayım şu yan açıdan. Ha, bu değil.
Yani bu golü gösteriyor.
Golü gösteriyor.
Vallahi golü atabilirdi yani. Bildiğin adam engelledi ya.
Ortaya yaptı içeriye Fall. Topun gelişine harika gol attı.
Oo.
Oo.
Harika gol attı Mamadou Fall.
Mamadou Fall. Güzel gol. Bak demin Aytaç da böyle vurdu da bak.
Beşiktaş'a da atabilir. He.
Topun gelişine vurdu, üç bir yaptı.
Bak.
Çok güzel gol he.
Vallahi çok güzel gol attı lan. Helal lan.
İşte sağ kanat bu orta.
Bak. Uy, ayağını çok iyi çevirmiş bak.
Güzel gol attı.
Skor üç bir.
Bak.
Aynen.
Çok güzel gol.
Güzel gol.
Çok güzel vurdu topa.
Allah Kasımpaşa'yı da tebrik ediyoruz.
Oo.
Güzel gol atmış ama.
İçinde Mamadou Fall.
Fall güzel gol atmış.
Bir kere bir gol daha bulsa Kasımpaşa.
Şalay.
O bulsa işte bir beraberlik zorlayabilir.
Aha.
İyi pas yaptı Kasımpaşa. Ceza sahası içine gol pozisyonu.
Aha.
Da Costa.
Püf be!
Aa!
Salak ya bu adam.
Mal lan bu.
Nasıl atamıyorsun ya?
Allah cezanı verecek ya.
Karşı karşıya kaçırdı ya.
Karşı karşıya ya. kırk altıncı dakika bak.
İşte bu paslaşmalar. Hayradinovich.
Bak.
Lan var ya bir daha böyle pozisyon bulamazsın ha.
Bak. Bomboş lan. Tüh.
Rezalet ya.
Allah şuraya bak ya.
Rezalet ya.
Atsa üç iki olsa var ya maçın şekli değişecek. Ha.
Koşamıyor zaten.
İlk yarı bitti.
Bitti.
Evet ilk yarı bitti. Ee, ilk yarının sonunda bir şey diyecek misin baba?
Valla söylenecek bir şey yok yani. Maçın skoru zaten her şeyi anlatıyor.
Evet.
Ama son dakikada o Da Costa'nın kaçırdığı pozisyon çok önemliydi. üç iki olsa üç iki olsa çok daha farklı olurdu ama bakalım ikinci yarı göreceğiz.
Şek şekil değişebilirdi biraz. İkinci yarıyı göreceğiz.
Hadi bakalım.
Düdüğünü çaldı ve Galatasaray başladı.
Maç başladı. İkinci yarı başladı. Ee, iki takıma da başarılar diliyoruz.
Oha.
Aha.
Hadi lan koş lan Fall.
Yürü lan.
Üç arkadaşı ceza sahasına yöneldi. Fall.
Penaltı.
Penaltı, penaltı, penaltı,
Penaltı.
Hocam
Penaltı.
penaltı, penaltı.
penaltı.
Beyaz noktayı gösterdi.
Ha, penaltı ya.
Penaltı.
Lan eliyle kesti ya.
Net penaltı. Net penaltı.
Topun yönü değişti yönü.
Eliyle müdahale ettiğini işaret etti.
Net penaltı.
Yüzde yüz penaltı.
Gösteriyor Kasımpaşa.
Yüzde yüz.
elli birinci dakikada penaltı kazandı.
Bakalım. Offside yok.
Offside yok.
Fall. Böyle hareketleniyor. İyi bir pas aldı savunma arkasından.
İyi koştu he.
Çevirdi içeriye.
Eli var.
Var mı?
El var ya.
Pozisyonun içinde karar penaltı.
Var ya. Öndekine çarpıyor galiba.
Boşuna göstermeyin nerede?
Bu topu böyle bir yönü değişiyor ama
Dur bakayım şu açıdan da bakacağım.
He.
Penaltıyı kullanacak Kasımpaşa'da.
El yok lan.
omuzuna gelmiş gibi duruyor ya.
El yok. Şuraya gelmiş.
Vallahi şurasına gelmiş gibi görüyorum. Böyle elini kaldırmış ama şurasına gelmiş gibi.
Şurasına geliyor olabilir aynen.
Vara mı gidecek lan? Bak.
Gider.
Bak.
Evet, VAR'a gitti.
Tavsiyesi geldi.
Ya bence de böyle omzuna çarpıyor, öyle döndürüyor yani.
Penaltı değil. Yok abi.
Penaltı vermezler.
Bence de vermeyecek.
Bakalım VAR ne diyecek, hakem nasıl diyecek?
Lan var ne diyecek? Var diyecek ki penaltı yok diyecek. Hoca diyecek. Ne diyecek? Al.
Hoca karar verecek zaten.
Lan oğlum omuzuna değiyor ya. Öyle el mel yok yani.
Yok ya, yok aynen.
Bak.
Evet, iptal et.
Değil. Ha, iptal et.
Değil.
Kelimesinin ardından penaltı kararını iptal etti maçın hakemi.
Evet, o da diyor omuz burada geldi diye.
Bıraktı topu çeyrek daireye.
Şimdi orta açar mı?
Ortayı yaptı ceza sahasına.
Oha!
Bir vuruş Muslera.
Oo!
Of.
Harika bir refleksle uzanıyor. Korner.
Var ya kendi kalesine atıyordu golü.
Hmm. Kendi kalesine mi?
Tabii canım. Bak.
Bu kez diğer kanattan korneri kullanacak
Evet. İyi bir refleks.
İyi Muslera iyi refleks göstermiş.
Kasımpaşa.
Hmm. Berkan atıyormuş.
Vallahi Berkan
Ters vuruşu Fernando Muslera kornere.
Baksana.
rakip kaleye atamadığı kafa vuruşunu burada atacaktı.
Çok net bir pozisyon.
Tabii canım, Muslera iyi çıkardı.
Hajradinovic yaptı ortayı en arkaya doğru. Sekti top ceza sahası içi.
Ah.
Opoku. Hakeme döndüğünde Kasımpaşalılar. Yasin. Uzaklaştıran Victor Nelsson.
Yine hakemin yanındalar ve penaltı pozisyonu görmedim ben orada.
Şık hareket. Aldı topu önüne, yine bir pas verdi savunma arkasına doğru o noktada.
Ben de bir şey göremedim.
Aha.
Ne oluyor lan? Vur lan!
Uzaklaştıran Jakobs. Topun gelişi.
Oo, yine yine çok güzel kurtardı.
Oo! Direkten mi döndü yoksa?
Yok ya, Muslera kurtardı.
Bir önceki pozisyonla ilgili el
O üst üste pozisyonlar.
oyuncuları.
Üst üste yet
Orada bir ceza sahası içindeki bir şey var mı? Bir bakalım.
Kullanılan kornerde ceza sahası içinde yaşanan
el var.
El var.
Bu penaltı olabilir. Adamın arkası dönük ama bakayım.
sonrasında tehlike uzaklaştı.
Eli açık ama o topu
O topu engelliyor gibi mi?
Üst üste fırsatlar Kasımpaşa.
bu el.
Bence penaltı bu.
Penaltı olabilir bu.
Çünkü arkası dönük ama göz ucuyla bakıp topun gidişatına doğru elini şekil veriyor ama
Kasımpaşalı oyuncuların
penaltı olabilir ya.
itirazıyla bir diyalog.
Verecek. Aha, VAR'a gitti.
İzlemeye gitti. Ben dedim çünkü ne kadar sırt dönük olsa da onu görüp eli yapıyor ya.
Eli şöyle açıyor ya.
Tabii canım.
Hakem bir kez daha izledi.
Bu kadar izlenecek ne var ya? beş dakikadır vardı ya.
Abi neyini izliyor ya?
Neyini izliyorsun ki? Neyi konuşuyorsun sen? Net penaltı ya.
Abi neyini izliyor?
Hakem neyini izledi bu kadar? Neyini şey yapıyorsunuz?
Döndü ve karar
Ver.
Ya verdi.
Penaltı.
Kasımpaşa penaltı kazandı seksen ikinci dakika.
Ah.
Allah seksen ikinci dakika. Aa, Okan Buruk bir şeyler diyor.
Okan niye yapma Okan işte bunları yapma. Demin alkışlıyordun.
Penaltı ya.
Penaltı omuz diyordun. Şu anda yapma. Gerek yok böyle şeylere ya.
Gerek yok ya. Penaltı olduğu belli ya. Adam eliyle şey yapıyor.
Aynı şey Galatasaray olsa çalınmayacak mı?
Hajradinovic topun üzerine geliyor.
Dedim ya atar. Ortaya vurdu ya.
Ortaya vurdu.
Farkı bire indirdi Kasımpaşa.
üç iki Kasımpaşa.
Dakika seksen üç.
Aa, ikinci ilk yarının o son dakikasında atsa o Costa. Şu anda maç üç üçtü. Yani seksen üçüncü dakika üç üç, Galatasaray gol atar atamaz orasını bilemeyiz. Bundan sonra Kasımpaşa da belki bir tane atar ama yani önemli bir kırılım noktası olabilirdi.
Ama maç yine heyecan geldi maça. Son on dakika.
Tabii canım, son on dakika, bir de beş dakikada uzatma verecek, beş altı dakika.
Ne beşi? altı dakika falan olma. Bence on dakika uzatma olması lazım.
beş dakika ya, hadi bir bas, bir al, bir, en azından bir beş dakika daha verir uzatma. on dakikalık zaman kaldı ya. Bir tane sıkıştırın araya bir tane daha ya.
Sıkıştır hadi sıkıştır. Ama bu Kasımpaşa golü bulur.
Ee, Galatasaray ikinci yarıda neredeyse yok.
Öbür, öbür sahaya geçemedi.
Aynen. Kasımpaşa iyi bastırdı yani.
Ulan faul. Ulan faul. Şey ne? Da Costa.
Da Costa var ya, atsa ikinci ilk yarının sonunda.
Oyunu buraya getirmeyeceksin ya.
Tabii canım.
Ama iyi bir başarı. üç sıfırdan üç iki. Ya bu bile...
Tabii. Ya bu bile yeterli aslında Kasımpaşa için ama
Hadi be oğlum be. Belki son dakika.
bari son dakika bir gol atsanız çok iyi olur ya.
Opoku kontrol etti. Espinoza sağ kanatta
İyi yere attı.
Oha.
doğru. John Espinoza ceza sahası içinde.
Yürü lan.
Yaptı orta içeriye doğru. Kafa
Gol be!
Gol be! Gol be!
Gol be! Gol! Gol oldu be!
Da Costa mı?
Da Costa mı bu?
<laughs>
Costa.
Da
Da Costa lan!
Da Costa!
Costa!
İlk yarının sonunda atamadı, ikinci yarıda attı be!
İşte bu be!
İşte bu. Ulan dedik, atamaz dedik, şu dedik, mal dedik, şu dedik, bu dedik.
İşte bu! İşte bu be!
Helal lan Da Costa sana.
Helal lan!
üç sıfırdan üç üç.
üç sıfırdan üç.
Mükemmel ya.
Vallahi çok iyi yani. Kasımpaşa helal olsun.
Helal olsun.
Vallahi yani Galatasaray'ın hiç beklemediği bir skor bu.
Ulan kimsenin beklemedi. Biz üç sıfırdan sonra beş olur dedik ya. İkinci yarı.
Ay be, Galatasaray'ı kim durduracak dedik bak.
Vallahi helal. Kasımpaşa.
Kasımpaşa. Kazanmasını engelledi Galatasaray'ı.
yedide yedi olmadı.
Tabii. Bitti bitti.
Hoca bitir maçı. Bitir, bitir.
Bitti ya, bitti bitti.
Şurada böyle çıkmasa var ya.
Burada var topu tutsa kaleci çok önde.
Yemin ediyorum. Ve bitti be.
Bitti be.
Bitti.
Bitti. Galatasaray kime puan kaybedecek derken Kasımpaşa geldi.
İşte bu. üç sıfırdan üç üç ya.
Sürprizi yaptı.
üç sıfırdan üç üç.
Sürprizi yap. Son dakika var ya, şu pozisyonda topa dan diye vurmasa gol bile bulabilirdi.
Evet. Ama o çok istisna ya ama yani oradan onu da düşünmedi adam yani. üç sıfırdan üç üçü buldu ya. Yeterli.
Kime Galatasaray kime puan kaybedeceğiz dedik.
Galatasaray'a karşı
Kim Galatasaray'ın önünü kesecek dedik. İşte İstanbul Paşaları bu işi başardı.
gitti Kasımpaşa.
<laughs> Bu işi başardı.
Evet. Baba senin son yorumun var mı?
Son yorum yok. Son yorum işte bu. üç üç.
Doğukan senin bir yorumun var mı?
Kasımpaşa'ya helal olsun.
Evet, kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki maçta görüşmek dileğiyle.
İki.
Hoşça kalın. Bay bay.